Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün lahmacun içi hazırlıyoruz. Fırına vereceğiz daha sonra. Evet, içerisinde yaklaşık 5-6 tane biberimiz bulunuyor. Ve yaklaşık
3-4 tane domates büyüklerinden.
4-5 tane domates, 3-4 diyor çırağım ama doğru değil. 4-5 tane domatesimiz var. Evet, şu an Fatoş Hanım da maydanozları ayıklıyor ve suyun içerisine koyuyor. Evet, şu an küçük domateslerimiz kesiyor ama büyük domates seçecek olursanız 4-5 tane. Yani çırağım dinlemiyor, o arkadan konuşuyor. Evet, daha sonra tekrar. Evet, burada sarımsağımız var.
3 baş.
İşte 3 baş ve 2 baş. Var işte sarımsak. Bir de burada 2 demet şeyimiz var. Maydanozumuz var. Güzelce ayıkladık. Çırağım biraz küçük ayıklamış. Nedense. Sapı da yeniliyor yani. Bunu söylemiş bulunayım. Yapacak bir şey yok. Evet, sarımsağımızı soyalım. Bunlar biraz daha bıcı bıcı yapsın. Diğer çırağım da Şebnem çırağım da pardon, Şebnem Hanım bana yan yan bakıyor. Malzemeleri doğrasın, sonra tekrardan devam çekelim. Evet arkadaşlar, maydanozumuzu
En son annem hasta
Acaba biliyor mu bizim burada olduğumuzu?
ve sarımsağımızı ekledik.
Hiç sevmiyorum Fatoş. Bir şey değil mi sana?
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Evet, içerisine salça kattık. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. İsterseniz azalta veya çoğaltabilirsiniz. Evet, başka ne attık? Kıymamızı. 1 kilo kıymamızı kattık içine. Ve 2 tatlı kaşığı da karabiber ve isteğe göre de tuzumuzu atıyoruz. Evet, bu bizim damak tadı tarifimiz. Daha fazla da atabilirsiniz, daha az da atabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi de pul biber kardeşimiz geliyor. Ondan da aynen öyle bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı kadar atın. Bu Antep lahmacun olacağı için acısını bol atıyoruz. Evet, burada Sıloş Hanım bizim baharatlarımızı atıyor.
Bir daha at kızım.
Evet, evin hanımı bu. Çırağımıza benzemez. Bizim iki çırağımız vardı, ne oldu ha? Evet, Sıla Hanım'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve bunu güzelce yoğuruyoruz. Ve daha sonra da umarım fırıncı kardeş, fırıncı abimiz bize çekim izni verecek ve orayı da çekeceğiz.
Yalnız Ya.
Evet, sıvı yağımızı da ekleyelim.
Lütfen biraz hızlı olur muyuz? Şebnem Hanım. Evet. Evet. Sıvı yağımızı attık. İyice karıştır. İyice karıştır. Biberler kendisini bulamasın. Domatesler şaşırsın. Ne oluyor bize? Ne oluyor bize? Kıyma kaplasın hepsini. Evet arkadaşlar, merak ediyorsanız etimize 350 lira ödedik. 1 kilo kadar. Biberdi, domatesti, maydanozdu, işte sarımsaktı. Salçayı zaten bilmiyorum yani bir kaşık attığımız için baharatlardı, şuydu buydu derken bir de fırına da vereceğiz. Yani tahminince 600 liralık bir şey oldu. 550-600 liralık. Oy yoruldum. İşte 600 liralık bir menü. Buradan kaç tane çıkar derseniz 25-30 tane çıkar bence. Tabii fırıncı kardeş bize etimizi az az koyarsa bu kadar çıkacağını düşünüyorum. Neyse, onu daha sonra bakacağız.
Zaten yerde yeriz.
Evet arkadaşlar, fırına gittik. Tabii önceden etimiz dinlendi buzdolabında. Daha sonra fırına gittik. Yaptığımız harçtan 25 tane çıktı. Açalım şöyle. Şu büyüklükte. Evet, dediğim gibi az az dökmüşler, az az sermişler etini. Evet. Biz bunları dizelim. Ondan sonra yemeğe hazır. Bir de bizimkiler böyle bir şey hazırlamış.
Çok.
Yani ayran da varmış.
Ayran da var.
Yani bugün de kurtardık.
Çok şükür.
Evet arkadaşlar, afiyet bal şeker olsun. Lidyalı TV benim kanala abone etmeyi unutmayın. Bakın darlanıyorum ama abone etmiyorsunuz. Hiçbir şey yazmıyorsunuz. Güzel yorumlarınızı beklerim. Afiyet olsun.